Çıpa.
Çıpa doğru cevap.
Hiç duymamıştım. Kelime, sözcük.
Değil. Sözcük doğru cevap.
Emisyon.
Emisyon doğru cevap.
Takdim etme.
Takdim etme doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinde üçüncü finalistimizle beraberiz. Pınar Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler oldu görüşmeyeli? Var mı orijinal bir şey?
Değişik bir şey yok. Normal hayatımıza devam ettik.
Harika. Gayet iyiydi zaten biz bıraktığımızda. İyi gidiyor demek ki.
Öyle de devam ediyor.
Yalnız mı geldiniz?
Ee, küçük kızım Zehra her zamanki yardımcım ve bu sefer eşim de bize eş, eşlik etti.
Zaten. Ya eşiniz, hoş geldiniz.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Zehra şeyin, kameranın arkasında saklanmış. Orada. Ne yapıyorsun be?
Kameramanlığı çözmeye çalışıyordur belki. Üçüncü gelişi artık.
Seviyor mu? <laughs> Artık ekibe katılacak Zehra.
<laughs>
Bizden oldu. Çok iyi. Selam göndermek istediğiniz biri, özel bir şey söylemek istediğiniz biri.
Büyük kızım Zeynep o gelemedi. Ona ayrıca bir selam söylemiş olalım.
Harika.
Aileme, öğrencilerime, velilerime, bütün arkadaşlarıma tekrar bir selam göndermiş olayım.
Çok güzel. Biz de selam gönderiyoruz ismi geçen herkese. Peki e, hava attınız mı Pınar Hanım?
E, hava attım ama arkadaşlarım beni burada genellikle normalde çok güler yüzlü biriyim. Çok ciddi ve düşünceli bulmuşlar.
Evet.
Genel yorum öyleydi.
Yarışmadayız. Ne yapalım canım?
Evet, işin ciddiyetine odaklandık dedim.
Allah Allah. Evet.
Bakalım inşallah bu sefer de o ciddiyetle <laughs> güzel bir sonuç alırız.
<laughs> Alır yürürüz. Hadi inşallah. Başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Ticarethanelerde para alınıp verilen yer.
Kasa,
Kasa doğru cevap. Yine dört harfli kimyadan geliyor. Bakalım. Maddelerin bir birleşiğe, bir karışıma girmesi gereken miktarı.
eser,
Doz.
oran, bir harf alayım.
Değil. Bir harf aldık. Ü.
Nükte sığmaz.
Hayır. Bir harf daha mı?
Bir harf alayım.
Alalım. D.
Dürü, dünü.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Duymamış olabilirim. Düre, düne, düme, düke, düle, düşe, düre, düye, düze.
Değil. Devam. Düze doğru cevap.
Hiç duymamıştım.
Ben de hiç, bende de yok.
<laughs>
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. İsteklendirmek, çabukluk belirtmek için kullanılan bir ünlem sözü.
Hadi, haydi.
Haydi doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Rahatlık, huzur, dinginlik anlamına gelen bir söz.
Rehavet olmaz.
Değil.
Rahat.
Böyle, evet.
Bir, bir harf alayım.
Dinginlik.
Sakin, sükun,
Evet. Sükun doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Öğretimde öğrencinin değerlendirilmesinde kullanılan en yüksek başarı derecesi.
im, imtihan, başarı, takdir,
Hayır, hayır, hayır. Yani şeyde de yok.
iftihar değil, karne,
Ha, karnede en yüksek neyle?
e, onur belgesi, takdir,
Hayır. Başka belgeye geçmeyin. Karnedeki en yüksek.
not, e, not,
Ha. Birleşik kelime.
notlar, ha, not,
Ne o notlar?
not nesi? Bir şeyi,
E, notun kendi. O sayı değil.
e, puan, puan da değil, harfler,
Puanı. Ne, işte bir şey ne yazıyor karnede? İlkokulda mesela.
işte
Notlar nasıl yazıyor? Böyle yüz mü yazıyor mesela?
sayıyla, rakamla harf alayım.
Harf alın harf. Aldık bir tane harf. İ. Güzel yerden geldi. Siz okurken karnede, evet.
Karne, karne veriyoruz. Tamam.
Karnede başı ne, ne yazıyordu karne?
Karnede notlar var.
Ne, ne yazıyordu ama notlar?
E, puan, yazıyla e, yüz doksan beş.
Ne yazıyordu işte? Mümkün değil efendim ilkokulda.
E, pek iyi.
Peki doğru cevap. Aa.
Bir öğretmenin bunu bilememesi. <laughs>
Yüz diyor ya. Ay normal zaten.
Karne kalktı ilk öğretimde. Muhtemelen ondan.
Ha, ondan.
Bilememişim de.
<laughs> Demek ondan. <laughs> Hakikaten. Efendim altı harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Neşesiz, keyifsiz, sessiz olan anlamına gelen mecaz anlamlı bir tabir.
<laughs> Mutsuz. Bir harf alayım.
Aldık efendim.
Durgun.
Durgun doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir kelime. Bakalım. Alın yazısına boyun eğen, bundan öte bir yol olmayacağına inanan kimseler için kullanılan bir tabir.
Kaderci.
Kaderci doğru cevap. Pınar Hanım üç bin yüz puanımız var. Gayet iyi bir puan. iki dakikada süremiz var. Ee, Hande Hanım'ı geçmek için on bir harf daha alabilirsiniz.
Tamam.
Şimdiye kadar altı harf kullandınız. Umarım o kadarına ihtiyacınız olmaz. Ee, önümüzde yedi soru var. Ee, fena da gitmiyoruz bana sorarsanız.
Hadi bakalım inşallah güzel gider.
Hadi hayırlısı, böyle devam edelim inşallah. yedi harfli yine istediğimiz cevap. Yoksunluk eki almış Arapça kökenli. Bakalım bunun nesi yok, yazık. Utanma duygusu olmayan.
Arsız.
Değil.
Arsız değil.
Değil.
Hayasız.
Hayasız doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım.
Üstü kapalı, sitem ve dokundurma içeren sözleri niteleyen bir sıfat.
Laf sokma değil.
Gibi bir şey.
Ee, imalı, ima söylemiş mi?
Yo, ya ha ha onun gibi bir şey.
Tek kelime miydi?
Tek kelime efendim.
Bir harf alayım.
Bir tane aldık. Y.
İğneleyen değil.
Hayır.
Bir harf daha alayım.
Y, y, aldık. İ.
Ünsüzle başlayacak.
Dokundurma içeren sözleri niteleyen bir sıfat. İmalı gibi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane de aldık.
Zamanımız çok gitmesin.
L.
L bir şey.
Neden olmasın? Benzer, yakın, yaklaşık.
Yalı.
Hayır.
Yolu. Bir harf daha alayım. Hiç aklıma gelmedi.
Bir tane daha aldık. Evet.
Sıfat. Kimyalı olmaz.
Hayır.
Dokundurma içerecek. Laf sokma gibi.
Ee, evet. Ee, şey de olarak da kullan. Nokta nokta yaptım ya, o kadar şey değil yani. Öyle demek istemedim. Aslında başka bir şey kastettim.
Kifayeli, kafiyeli, kifa,
Değil. Hayır, bu o hayır. Onun orada bir harfi yanlış söylüyorsunuz.
kila, kifi, ki, kifa, kifi, kife, kifi, kife, kifi, kifa, kifi, kifo.
Hayır. Hayır. Ha, hayır. Deminki daha yakındı. Ha, hayır. Bir önceki. Hayır. Biz buradan çıkamayız. Çıkamayacağız.
Kinayeli.
Kinayeli olacaktı.
Bildiğim de bir kelime.
Tabii ki. Bildiğinize eminim zaten. Çıkmayınca çıkmıyor işte ya.
Evet.
İnanılmaz. Kifa, kifi, kifu, kufu kaldık orada.
Neyi söyledim bilmiyorum zaten. Hangisini söyledim, hangisini söylemedim.
Farkındayım efendim, farkındayım. Efendim ee, bakalım sekiz harflerdeyiz. Mastarla bitmiş bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Bir konu hakkında müzakere etmek anlamına gelen bir sözcük.
Danışmak, akıl, e, tek kelime.
Değil. Daha basit. Tek kelime.
Sormak, görüşmek,
Müzakere. Biz görüşmek doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Tek kelime Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Birleşik gibi. Eski dilde Tanrı'ya olan şükran duygularını bildirme anlamında kullanılan bir söz.
dua etmek. Bir harf alayım.
Aldık efendim. S.
Yakarış değil. Bir harf daha alayım.
Değil. Nokta noktalar olsun.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Tek kelime.
Ya birleşik bir kelime.
Şükürler olsun değil.
Değil. E alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. H.
Hamdü sena.
<laughs> Hamdü Sena doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. İhtiyacın üstünde bir malı aşırı miktarda yığmak.
Harf alayım. Son soru mu?
Hayır.
Harf alayım. İhtiyacı üstünde bir malı aşırı miktarda yığmak.
Evet.
E, stoklamak.
Stoklamak doğru cevap. Kalmadı mı süremiz ya? Vallahi mı? beş bin dört yüz aldık ama patlayınca bir canımız sıkıldı.
Evet, bir de bildiğim bir kelime de olduğu için bilmesem sıkıntı yok.
Evet. En çok onun can, o can sıkıyor gerçekten. Harika bir yarışmacısınız Pınar Hanım.
Son soruyu göremiyoruz.
Yok, son iki soruyu göremiyoruz.
Hmm.
On harflere gelene kadar artık tamam dedi. Bilinç dışı süreyi yedik.
Tamam.
Ama harika bir yarışmacı olduğunuzu biliyoruz. Ay finaline kadar geldiniz. Ay finalinde de çatır çatır gidiyordunuz. Ayağımız tökezledi. E belki bir daha gelirsiniz.
İnşallah.
İnşallah. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Pınar Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü finalistimiz geliyor.